Çürüdü, çürüdü. Arkadaşlar. Ne yapak? Ya zamanında dedik ki bu soğanları alın, verin, biz bu çürümesin dedik. Vatandaşın, fakırın, fukaranın bursağına düşsün. İlçemin sorunu. Ben bunu dile getiriyorum. Ziraat Odası Başkanları, Türkiye Genel Başkanı ne arıyor? Bizim burada bir derdimiz var. Derdimizi anlatmıyor. Bize mi düşüyor? Biz milli servet, yazık günah. Biz bunu alın da tüketin diyoruz ya. Vatandaşın kursağına düşsün bak soğan. Dördüncü ayın otuz olmuş da ilçemde soğan bak, sağlam soğan, içinde sağlam soğan var. Dördüncü ayın otuz olmuş bak soğana bak. Ama yazık günah ya. Ziraat odaları ne yapıyor ya? Bu çiftçinin hiç ses olmaz mısınız? Bizde bağırıyor, çığırıyor, sesimizi duyan yok. İnşallah bundan sonra da duyarlar. Biz üret dediğimiz ürettik. İlçemizde böyle bir sorunlarla karşılaşıyoruz. Tarım Bakanlığı'na, Ticaret Bakanlığı'na, ihracata açın, ülkede bizim sesimiz olun. Soğanlar çürüyor dedik. On binlerce ton ilçemizde soğan var. Bu soğanların halı ne olacak dedik. Ve şu anda da o korktuğumuz rüya gerçekleşti. Bizim ilçemizde şu anda binlerce ton soğan dereye dökülüyor. Belediye yer gösterdi. Mal pazarının orada bir yere döküyorlar. Oradan da çıkartıyorlar. Şu anda depolarda soğan çürüyor.